Herkese iyi çalışmalar arkadaşlar. Bu dersimizde artık döngülerle ilgili son uygulamaları yapacağız. Gördüğümüz tüm dersleri bu uygulama dersinde pekiştireceğiz. Sizin de gördüğünüz gibi uygulamamız sayı tahmin oyunu. Yani sizlerle beraber bir sayı tahmin oyunu yapmaya çalışacağız. Öncelikle tabii ki bu oyunu kendiniz yapacaksınız. Yapamadığınız yerlerde soru çözümünü izleyebilirsiniz. Hemen kısaca sorudan sizden ne istediğimden bahsedeyim. Dostlarım, ilk olarak Google'a girerek kısa bir araştırma yapacağız. Şu an biz modülleri kullanmadık ama araştırma yapabilecek potansiyele sahibiz. Çünkü önceki derslerimizde de yapmıştık. Sayı tahmin oyunu için öncelikle random modülünü bilmemiz lazım. Bakın arkadaşlar, random diye bir modülümüz var. Modülleri görmediğimizi biliyoruz. Fakat Google'a giriyorsunuz, random modülü nasıl kullanılır dediğinizde karşınıza çıkan ilk internet sayfasından bu modülü hemen öğrenebilirsiniz. Modülleri hatırlarsanız import diyerek çağırıyorduk. Bunları hemen Google'dan öğrenebilirsiniz. Random modülünün nasıl kullanıldığını öğrendikten sonra sorumuzu yapabiliriz artık. Sayı tahmin oyunu için örneğin bir ile on arasında bir sayı tahmin yapacak bu modül. Rastgele sayı üretebilen bir modül bu. bir ile on arasında bir sayı üretecek ve kullanıcıya biz yukarı aşağı yönlendirmeleri yaparak bu sayıyı bildirmeye çalışacağız. Kullanıcı eğer tahmin edilen sayıdan aşağıda bir tahmin ettiyse yukarı, yukarı bir tahmin ettiyse aşağı gibi yönlendirmeler yaparak tahmin ettiğimiz sayıyı bulduracağız ve bulduğumuz zaman tebrikler buldunuz. Örneğin bulamadığımız zaman da işte bulamadığınız gibi ifadeleri vereceğiz. Ve ikinci ifademiz olarak soruları puanlandırmaya yapacağız. Örneğin beş hakkı olacak bu kullanıcının. beş hakta bu kullanıcı tahmin edilen sayıyı bilmeye çalışacak. Ve her bilemediği hak için yirmi puan düşeceğiz. Örneğin üçüncü hakta bildiyse işte tebrikler, üçüncü defada bildiniz ve puanınız altmış gibi düşünebilirsiniz. Puanlama sistemini yapacağız. Ondan sonra bu işlemleri yaptığımızda zaten kabaca programımız hazır olacak. İşleri bir tık daha ileriye götürerek bu sefer hakkımızı kullanıcıdan alacağız. Örneğin biz beş hak tanımıştık kullanıcıya. Artık diyeceğiz ki kullanıcıya kaç hakta bilmek istiyorsunuz? Kullanıcı bunu yüz hakta da bilmek ister, bir hakta da bilmek isteyebilir. Bunu da kullanıcıya sorarak programımızı çalıştıracağız ve bitireceğiz arkadaşlar. Dediğim gibi lütfen öncelikle kendiniz yapmaya çalışın. Yapabildiğiniz yere kadar yapmaya çalışın. Yapamadığınız yerlerde zaten soru çözümü size yetecektir. Ama kendinizi zorlamanızı ve araştırma yapmanızı kesinlikle istiyorum arkadaşlar. O zaman soru çözümüne başlayalım.
İlk işimiz arkadaşlar, random modülü nasıl kullanılır? Hemen Google'a girelim, bir araştırma yapalım. Girdikten sonra random modülü nasıl kullanılır? Karşıma çıkan, zaten burada da anlatıyor ama ilk internet sayfasına girelim. Hatırlarsanız bizim de kullandığımız V üç School diye bir internet sayfamız vardı. Ben genelde her şeyimi buradan öğreniyorum. Python random modülü diyoruz ve karşıma çıkan internet sitesine giriyoruz. Tabii ki buranın dili İngilizce. Hemen şöyle Türkçe diline çevirelim. Herkes anlayabilsin. Bakın arkadaşlar, Python random modülü yani rastgele modülü. Bu modül Python'da rastgele sayılar yapmak için kullanabileceğimiz yerleşik bir modül. Yani Python'la beraber gelen bir modül. Bakın burada rastgele sayılar veya rastgele ifadeler üretmek için başka modüllerimiz de var. Bunları da ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Hemen buradan random modülünün üstüne basıyorum. Bakın random modülü bu şekilde kullanılıyormuş. Import random diyoruz ve print ile random nokta random dediğimde bana varsayılan değer olan sıfır ile bir arasında sayılar üretiyor şu an. Bakın bir daha çalıştırdım. Yine rastgele bana sayılar üretiyor. Tabii ki şu an internetim yavaş olduğu için program biraz geç çalışıyor. Gördüğünüz gibi sıfır ile bir arasında sayılar üretebiliyor. Ben dostlarım bunu bu şekilde yapabildiğim gibi tam sayılar üretmek istiyordum. Yani random'un randint metodunu kullanacağım. Bakın randint metodu bana tam sayılar üretebiliyor. Yani istediğim tam sayıyı üretebiliyor. Hemen randint'in üstüne geldim. Bakın örneğin üç ile dokuz arasında bana tam sayılar üret demiş. Ben kodumu çalıştırdığımda bana dört sayısını üretti. Bu metodu da öğrendiğimiz için hemen bunu kontrol C diyelim, kopyalayalım ve artık kendimiz uygulamaya geçelim. Hemen oradaki işlem arkadaşlar buraya kopyalıyorum. Bakın import dedim. Random modülümü çağırdım. Import dediğim zaman kullanabileceğim modüller gözüküyordu. Random dedim ve artık random nokta dediğimde bakın randomla beraber kullanabileceğim tüm metotlar geliyor. Orada da bu metotların ne işe yaradığını anlatıyordu. Ben randint metodunu kullanacağım. Yani bana bir integer sayı üretecek ve başlangıç ve bitiş değerlerini istiyor. Ben bir ile on arasında sayılar üretmek istiyorum. Buradan da gelen sayıyı sayı diye bir değişkenin içine atayacağım ve print ile sayıyı ekrana bir yazdıralım bakalım ne olacak. Kodumu çalıştırdım. Bakın bir ile on arasında dokuz sayısını üretti. Bir daha çalıştırdım.
Rastgele sayılar ürettiğini bu şekilde görebilirsiniz. Tabii ki şu an şansımıza habire aynı sayıları üretti. Şöyle yeniden çalıştıralım. beş, on, beş gibi sayıları üretiyor. Yani rastgele sayılar üretiyor. Tam sayılar. Tamam. Ben sorumun ilk koşulunu yerine getirdim. Random modülünü öğrendik. Artık sayı tahmin oyununu yapabiliriz. Hemen hak diye bir değişken oluşturuyorum ve bunu beş değerine atıyorum. Yani kullanıcının beş hakkı olsun ve beş hakta tutulan sayıyı bilmeye çalışsın. Bu da tutulan sayımız. While dedim arkadaşlar, döngümü başlatıyorum. Hak sıfırdan büyük olduğu sürece bu döngü çalışsın. Hak sıfırdan büyük olduğu sürece bu döngü çalışacak. Ben her seferinde hakkı eksi eşittir bir diyerek bir azaltmayı da unutmuyorum ki hakkım her seferinde bir azalsın. Yoksa döngüm sonsuz bir döngüye girer dostlarım. Ve input ile de buradan ben tahminimi alacağım. Her seferinde kullanıcıya tahminini soracağım. Tahmin ettiğiniz sayı ya da direkt tahmininiz diyelim. Bu şekilde bunu da tahmin diye bir değişkenin içine atıyorum arkadaşlar. Bunu da integer'a çevirelim. Çünkü bu sayıları kullanacağız. Tahmininiz dedim ve tahmin sayısını aldım dostlarım. Artık burada koşul bloklarımı oluşturabilirim. Koşul bloklarımı nasıl oluşturacağım? If diyeceğim. Eğer tahmin edilen sayı eşit eşit normal sayıyla eşdeğerse print ile tebrikler bildiniz diyelim. Eğer elif diyoruz arkadaşlar. Tahmin tahmin edilen sayıdan büyük ise print ile de ne yazalım? Tahmin edilen sayı bizim sayıdan büyükse aşağı yazacağız. Aşağı. Son olarak da else diyelim. Normal sayıdan küçük ise print ile de yukarı yazacağız. Tahmin sayıyla eşitse bildik. Tahmin sayıdan büyükse aşağı, tahmin sayıdan küçük ise yukarı diyeceğiz. Son ihtimalde else bloğunun içine yazdım. Son olarak da yeni bir koşul yazmam gerekiyor. Hakkım bittiğinde ne olacak? Yani bu hak bittiğinde ne olacak? Onu yazmam gerekiyor. Yeni bir koşulum var burada. O yüzden yeni bir if bloğu açıyorum. Hak diyorum, eşit eşit sıfır olduğunda ise print ile hakkınız bitmiştir. Ve diyelim hakkımız bitmiştir ve tutulan sayıyı da burada söyleyelim arkadaşlar. Tutulan sayı diyelim. İki nokta süslü parantezimizi açtık ve burada sayı değişkeninin içine yazıyoruz. Ve fstring yapmayı da unutmuyoruz.
Hemen ne yaptığımızı gözden geçirelim ve programımızı çalıştıralım. Random modülü ile bir ile on arasında rastgele bir sayı ürettik ve beş tane hak verdik kullanıcıya. While döngümüzü çalıştırdık. Hak her seferinde bir azalacak ve kullanıcıya tahminimizi soracağız. Eğer tahminimiz doğru ise print ile tebrikler bildik. Eğer tahminimiz sayıdan büyük ise aşağı, küçük ise yukarı yazdıracağız. Ve hakkımız eğer sıfıra geldiğinde her seferinde hakkımızı bir azaltıyoruz. Print ile hakkınız bitti ve tutulan sayı artık kaçsa onu yazdıracağız. Fakat burada bilmemiz gereken önemli bir şey var. Ben eğer tahmin edilen sayıyı bildiysem bu döngünün devam etmesine gerek yok. Ve burada hatırlarsanız break diye benim fonksiyon metodum vardı. Bu döngüden çıkmasını sağlıyordu. Ben bunu buraya yazmazsam Ctrl X diyorum mesela, bunu buraya yazmadık. Ve programı bir çalıştıralım. Oyunumuzu görelim. Tahmininiz. Tahmin ettim beş. Mesela tek seferde bildim arkadaşlar. Şansıma tek seferde bildim ama program devam ediyor bakın. Tekrardan beş dedim. Yine bildim. dört dersem yukarı der. altı dersem aşağı der. Bir daha yedi dersem hakkım bitti çünkü. Break ifadesini burada kullanmadım. Yani bildiğim anda artık diğer haklarımı kullanmak istemiyorum. Çünkü ben bu soruyu bildim. Artık diğer haklarıma gerek yok. Ben bu şekilde kodumu çalıştırayım. Tahmin ettiğim sayı beş ile başlayalım. Aşağı diyor üç olsun. bir olsun. Bakın tebrikler bildiniz dedi ve son iki hakkımı bana sormadı. O yüzden break ifadesiyle döngüden çıkmayı da unutmuyoruz. Tabii ki doğru bildiysek, doğru bilmediysek bana tekrardan tahminimi sorsun. Bunu yaptık arkadaşlar. Buraya kadar hiçbir sıkıntı yok. Programımız çalışıyor. Artık işleri biraz daha ilerletiyoruz. Bir de bu döngüme sayaç eklemek istiyorum. Yani ben kaçıncı defada bildiğimi kullanıcıya söylemek istiyorum. Bunun için sayaç diye bir değişken oluşturdum. Yukarıya geldim ve sıfır değerini atadım sayaca. Her seferinde sayacı burada bir arttırmayı da unutmuyoruz. Artı eşittir bir dedik. Artık tebrikler bildiğiniz mesajını yeniden düzenleyebilirim. Ben dostlarım burada kaçıncı defada bildiğimi söyleyeceğim. O yüzden tebrikler dedikten sonra buraya sayaç değişkenimi koyuyorum. Nokta mesela üçüncü defada bildiniz. Ve bunu f-string yapıyorum. Ben bunu yaptığımda artık sayacım her seferinde bir artacak. Ve kaçıncı defada bildiğimi bana söyleyecek. Tahminimiz beş. Bakın tebrikler birinci defada bildiniz. Ben örneğin bir daha çalıştırayım. beş, yedi, altı, tebrikler üçüncü defada bildiğiniz gibi mesajı kullanıcıya verebiliyorum arkadaşlar.
Bunu yaptıktan sonra artık ikinci koşulumuza geçebiliriz. Bir puanlama sistemi yapacağız. Bizden yüz üzerinden bir puanlama istemiş. Benim beş hakkım olduğu için her tahmin yirmi puan değerinde. Yani ben yanlış bildiğimde yirmi puanım gitmesi gerekiyor. Bu mesajı artık yeniden düzenleyebilirim. Tebrikler, üçüncü defada bildiniz ve puanınız diyelim. Süslü parantezimizi açalım. yüz üzerinden değerlendireceğiz. yüz eksi yirmi diyorum. Çarpı sayaç arkadaşlar. Burada çarpı sayaç dedim. Neden böyle bir şey yaptım? Çünkü sayaç her seferinde bir artacaktı. Ben üçüncü defada biliyorsam üç çarpı yirmi yapacağım. altmış puanım silinecek ve kırk alacağım. Burada şöyle bir problem çıkabilir aslında. Ben hemen kodumu bir çalıştırayım. Tahminim beş, yedi, altı. Bakın üçüncü defada bildim fakat puanım kırk. Ben bildiğim turdaki puanımı da kıstı. Ben üçüncü defada bildim ama üçüncü defada da puanım gitti. Bunun için sayaç eksi bir diyelim. Neden sayaç eksi bir dediğimizi anlamışsınızdır. Ben bildiğim turdaki puanımın gitmesini istemiyorum çünkü. beş, yedi. Bakın ikinci defada bildim ve bir sefer hata yaptığım için yirmi puanım gitti sadece. Bu şekilde puanlama sistemini de yapabiliyoruz arkadaşlar. Hemen bir daha çalıştıralım. Oyunumuzu oynayalım. Tahminim iki, beş, üç, dört dedim. Dördüncü defada bildim ve puanım kırk. Peki harika, bunu da yaptık. Son olarak sorumuzun istediğini yapalım. Artık kullanıcıdan hak bilgisini talep edeceğiz. Yani kaç hakta bilmek istiyorsun gibi bir soru yönelteceğiz ve bunu can değişkeni gibi bir değişkenin içine atacağız. Hemen burada üst tarafa geliyorum. Can diye bir değişken oluşturuyorum. Integer'a dönüştürerek input ile kaç hakkınız olsun, hatta kaç hak istersiniz diyelim. İki noktamızı koyalım arkadaşlar. Ve artık hak değişkenin beş olmak yerine can olacak. Örneğin kullanıcı on hakta bilmek isterse can değişkeni on olacak ve hakkı da ona eşitlemiş oluyoruz. Artık sorularımızın puanları da değişmiş oluyor. Normalde hak beş olduğu zaman beş hakka yirmi puan düşüyordu. Hak on olursa her soruya on puan düşer. Artık bu yirmi puan değil de dostlarım ne olacak? yüz bölü can olacak. yüz bölü can olduğunda Artık örneğin beş can istiyor. Kullanıcı beş can istedi, yüzü beşe böldü. Artık her soru yirmi puan. Kullanıcı on can istedi. Her soru on puan oldu ve sayaç da bununla çarpılarak yüz üzerinden çıkaracak ve sonucu bize yansıtacak. Hemen kodumuzu çalıştırdık. Kaç hak istersiniz? Ben e, örneğin on tane hak istiyorum. Tahminim beş, üç, dört. Bakın üçüncü defada bildim ve notum seksen. Yani on puan buradan gitti, on puan da buradan gitti. Bir daha çalıştıralım. Kaç hak istersin? beş. Tahminimiz bir olsun, dört olsun, altı, sekiz ve yedi. Bakın beşinci defada bildim ve puanım yirmi. Bu şekilde dostlarım kullanıcıdan hak bilgilerini alarak kendimize göre soruları yöneltebiliriz. Umarım dersimiz çok faydalı olmuştur. Aslında bu derste gördüğümüz her şeyi öğrenmiş olduk. Burada if bloklarını, koşul bloklarını, fonksiyonların metotlarını, fonksiyonları, while döngülerini, sayaçları, ifadeleri, her şeyi gördük. O yüzden bu soru çok önemliydi. Bu soruyu umarım anlayabilmişsinizdir. Yapamadıysanız soru çözümünü izledikten sonra bu videoyu durdurun ve bu soruyu bir daha çözmeye çalışın. Fark ettiyseniz adım adım çözüyoruz. Önce modülümüzü öğrendik. Sonra bir şablon oluşturduk ve şablonun içine de artık ekleyebiliyoruz. Biz bu şablonu kesinlikle çeşitlendirebiliriz. Yani farklı farklı şeyler de ekleyebiliriz. Fakat şu an yeterli. Bu soru sayesinde birçok şey öğrendiğimizi kesinlikle unutmayın. Sizi zorlayan bir soru değil, geliştiren bir soru. O yüzden moral bozmaya ve motivasyonumuzu kaybetmeye gerek yok arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Eğer videolarımı ve kanalımı beğeniyorsanız abone olmayı ve videoyu beğenmeyi de unutmayın canlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.